Hayır dua yetkisini almaya başlıyoruz. Eğer ki biz bunu yapmazsak biz istediğimiz kadar vaftiz olmuş olalım, istediğimiz kadar kiliseye gitmiş gelmiş olalım, hiçbir şekilde biz kimseyi hayır dua veremeyiz. Hiç kimseyi kutsayamayız. Hayır dua vermek iki dudak arasında olan bir iş değildir arkadaşlar. Yani işte efendim Rab sana hayır dua versin. Hadi seni hayır dualandırıyorum. Hayır dua bu değil. Hayır dua bir başkasına güç vermek demektir. Hayır dua bir başkasına verdiğin o gücün etkisinin başkasının üstüne görünmesi demektir.
Özünde o güc varsa.
Evet. Ve o yüzden de sizde de böyle bir şey olabilmesi için, böyle bir yetki olabilmesi için siz de aynı şekilde şey yapıyorsunuz. Bakın dikkat ederseniz şöyle söylüyor İbrahim'le ilgili. Bakın İbrahim imandaki bir adam ha. Diyor ki Firavun'a, Avimelek'e, Tanrı. Diyor ki ona diyor iyi davran, tamam mı? Senin için iyi, yani dua eder. Bakın dikkat edin. Seni kutsar yok. Senin için dua eder ve bütün her şeyiniz iyi gider diyor. Ve o da iyi davranıyor ve dua ediyor. O gün diyor bütün işte hayvanlar da olsun, insanlar da olsun herkes diyor doğurdu diyor. Fakat Yakup'la ilgili aynı şeyi söylemiyor. Bakın ve İshak'la ilgili de aynı şeyi söylemiyor. İbrahim kim? İshak'ın babası değil mi? İshak da babasıyla aynı duruma düşmedi mi? Düştü. Orada diyor mu İshak Firavun'u kutsadı, kralı kutsadı? Yok. Demiyor. Dua etti yazıyor. Aynı şekilde ama Yakup'la ilgili öyle değil. Yakup kutsama yetkisi almış.
İshak da almış.
İshak almış. Ama ne zaman almış?
Evet.
Daha sonra almış. O yüzden de yani herkesin bir yetkisi var. Tanrı'daki bir yetkisi var. O Tanrı'daki yetkiyi Tanrı kime, ne zaman, nasıl kullandıracağını biliyor. Bakın Yusuf ne kadar önemli işler yaptı değil mi? Tanrı onu kullandı. Var mı burada Yusuf'un kutsadığı kimse? Yok. Kendi çocuklarını bile kutsamıyor. Kendi çocuklarını bile babası kutsuyor. Gördünüz mü? Yani demek istediğimiz o ki herkes mukaddes ruhu alabilir. Herkes kutsal ruhu alabilir. Ama nasıl herkes alabilir? Tanrı'ya iman eden insanlar alabilir. Bugün de. O günde Tanrı'ya iman eden, yani Tanrı kendisini seçtiği, evet bu benim işlerimi görecek, bu benim yolumda bir takım işler yapacak dediği kişilere kutsal ruhu veriyordu. Bu adam ömür boyu bana hizmet edecek diye vermiyordu. Çünkü etmeyebiliyordu, görüyoruz. Etmiyor adam, dönmüş.
Vazgeçmiş adam. O yüzden de Tanrı kime kutsama yetkisi verip vermeyeceğini o zamandan bir şey yapıyor, ayarlıyor. Ama bugün aynı şey değil Tanrı. Bugün Tanrı bize bunu öyle bir verdi ki çok güzel bir şekilde verdi. Artık bunu kendimiz tayin edebiliyoruz. Gerçekten birisini kutsayabilir miyiz, kutsayamayız mı? Gerçekten birisine hayır dua verebilir miyiz, veremeyiz mi? Biz bunu artık kendimiz seçebiliyoruz. İsa bize bu hakkı verdi. Ve bu hakkı kullanmak sizin elinizde. Sadece iman ettikten sonra değişmeniz gerekiyor. Sadece iman ettikten sonra Tanrı'nın söylediği gibi mukaddes olmanız, yani kutsal olmanız gerekiyor. Hepsi bu. Kutsal olmak demek hiç günah işlememek anlamına gelmiyor. Zaten eğer öyle bir anlama gelse biz yine Tanrı'yı yalancı çıkartmış oluruz. Neden? Çünkü diyor ki insan günaha yatkındır ve günah işlemeyen hiç kimse yoktur. Tanrı günahımızı bağışlayacak. Ama her şeyin bir sınırı var değil mi? Serhatı var. Yani o serhatı geçmemek kaydıyla. Bakın Davut günahlar işlemiş, işlemedim demiyor ki. Ama ne yapıyor? Tövbe ediyor. Tövbe ediyor. Tövbe ettiği için kutsama yetkisi var. Yani hayır dua verme yetkisi var. Sürekli tövbe ediyor. O yüzden de yani bizler de bugün pastör olsun, kahin olsun ya da bir imanlı olsun, peygamberlik yapan ve günah işlemiş olabilirsiniz, günah işleyebilirsiniz. Çünkü siz bir insansınız. Öncelikle bunu hiç unutmayacaksınız. Öncelikle kimse insan olduğunu unutmayacak. Ve günah işlemeye meyilli olduğunu hiç kimse unutmayacak. Çünkü bizim günah işleme durumumuz uyandığımızdan itibaren başlıyor. Bakın dikkat edin. Uyandığımızdan itibaren başlıyor. Bir yere yanlış bakmış olmak ya da bir insanla ilgili yanlış bir düşünceye kapılmış olmak ya da ağzımızdan yanlış bir sözün çıkmış olması bile bizim günah işlememize sebep olmuş oluyor. Ve biz bunu yaptık diye efendim biz kutsal olamayız, efendim biz kimseyi kutsayamayız, efendim biz hiçbir şekilde mukaddes olamayız ya da bizden kahin olmaz, bizden pastör olmaz dersek işte yine Tanrı'yı inkar etmiş sayılıyoruz.